Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, şaşırıp sapıtmamamız için bizlere kitap ve peygamber gönderen, bizleri kulluğuna kabul eden, dualarımıza icabet eden Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Salat ve selam iki cihan serveri sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, âl ve ashabının üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş olan mübarek Ramazan-ı Şerif'in son günlerine yaklaşmış bulunuyoruz. Yüce Rabbim Ramazan'ın feyzinden, bereketinden, rahmetinden istifade etmeyi, Ramazan'dan sonra da kazanmış olduğumuz bu güzel alışkanlıklarımızı devam ettirebilmeyi, daha doğrusu diğer bir ifadeyle ömrümüzü Ramazan kılabilmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Ramazan ayı bizim için her şeyden önce içerisinde Kur'an-ı Kerim'in inzal olduğu Kur'an ayı, ibadet ayı, sabır ayı, paylaşma ayı, rahmet ve mağfiret ve bereket ayı Ramazan ayı. Bu ay bizim için bir kazanç, bizim için bir eğitim amaçlı bir okul gibi kabul edilirse eğer, İnşallah Ramazan'da elde ettiğimiz kazanımlarımızı ve ibadetlerimizi, iyiliklerimizi Ramazan'dan sonrasına da taşıdığımız müddetçe hayatımızı, ömrümüzü güzel kılıp Yüce Rabbimizin rahmetine, onun e, affına ve Yüce Rabbimizin bize ikramı olan cennetine ve cemaline ulaşmayı e, hedeflemiş olacağız. Yüce Rabbimiz İbadetlerimizi sadece bir zaman dilimi içerisinde yapmamızı bizden istemiyor. İbadet, Allahü Teala'ya karşı olan sorumluluğumuz bir ömür boyu devam edecek olan bir sorumluluktur. Çünkü biz her an Rabbimize muhtacız. Bizi yaratan, yaşatan, nimetlendiren Yüce Rabbimize karşı biz hayatımızın her aşamasında, her günümüzde, günümüzün her anında Allah ile beraber olduğumuzu unutmamamız gerekiyor. Estağfirullah ve'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin. Yüce Rabbimiz ayeti celilede ölüm sana gelinceye kadar Rabbine ibadet et diye buyurmaktadır. Dolayısıyla sadece Ramazan-ı Şerif'te ibadet eden değil, Ramazan'ı ibadetler için bir hazırlık dönemi, ibadetlerin alışma dönemi veya ibadetleri en yoğun bir şekilde yaptığımız bir zaman dilimi olarak değerlendirdiğimiz takdirde Ramazan'dan sonra da inşallah biz yine bu ibadetlerimize Allahü Teala ibadete layık olan bir mabudumuz olduğu için devam edeceğiz. Eksiltmeden aynı şekilde, aynı şuur ve gaye içerisinde ibadetlerimizi devam ettireceğiz. Ramazan-ı Şerif'in en önemli ibadeti olan oruç üzerinde bir miktar durmak isterim. Oruç, savm kelimesiyle baktığımız zaman tutmak demek. Tutulması gerekeni tutmak, bırakılması gerekeni de bırakmak demek aynı zamanda. Bizler ki bir ay boyunca öfkeyi, kini, nefreti, ötekileştirmeyi, yozlaşmayı, yalanı, hırsızlığı, iftirayı, dedikoduyu, gıybeti terk ettik. Bunun yanı sıra merhameti, sevgiyi, sabrı, yardımseverliği, vatan müdafaasını ve Allah'a olan kulluk vazifelerimizi gereği gibi yerine getirmeye gayret ettik. İşte oruçtan asıl maksat da bu olsa gerek. Tutulması gerekeni tutmak, bırakılması gerekeni bırakmak. Yüce Rabbimiz oruçla ilgili ayeti kerimede ey iman edenler, sizden öncekilere oruç farz kılındığı gibi size de oruç farz kılındı, umulur ki korunursunuz diye buyuruyor. Oruç ibadetiyle korunmak, oruç ibadeti sayesinde kötülüklerden kendimizi alıkoymak, oruç ibadeti sayesinde nefsimizin bir takım olumsuz isteklerine karşı onlara engel olmak ve kendimizi korumak gibi bir görevi inşallah oruç ibadetiyle kazanmış olacağız. İbadetlerin bir şekli vardır, bir de gayesi vardır. Aynen insanın kendi hayatına benzer. İnsanın bir bedeni, bir de bu insanın ruhu ve manevi yönü vardır. İbadetler de böyledir. İbadetler şekil itibarıyla düşünüldüğü takdirde oruç ibadetine baktığımızda oruç imsaktan başlayıp iftara kadar yemeden, içmeden, şehevi arzulardan kendimizi dizginlemek ve tutmak manasına gelir. Bu orucun sadece dıştaki görüntüsü ve şeklinden ibarettir. Oysa ki oruç tutan bir Müslümanın oruçla ulaşacağı günahlardan, kötülüklerden sakınmak, iyi bir mertebe, bir mesafe kat edebilmek anlam ifade etmektedir. Bu ancak niyetle olur ve orucun gayesine ulaşmayla mümkün olur. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin buyurduğu gibi nice oruç tutan insan var ki onların oruçtan nasipleri aç ve susuz kalmaktır ifadesinde yer aldığı gibi sadece aç kalmak ve susuz kalmak değil oruçlu olmak. Oruçlu olmak aç olmak değil, belki açın halinden anlamak demektir oruç tutmak. Oruç tutmak demek kendimizi kötülüklerden tutmak ve tutulması gereken, sahip olunması gereken iyilikleri elde tutmak, onları kendimize rehber edinmek manasına gelmektedir. Aynı durumu namaz için de söylemek mümkün. Yüce Rabbimiz inne salate tenha anil fahşai vel münker ve le zikrullahi ekber vallahu ya'lemu ma tesnaun buyurmakta. Demek ki Rabbimiz Teala Hazretleri bu ayeti kerimede bize muhakkak ki namaz insanı her türlü kötülükten, fuhşiyattan alıkoyar diye buyuruyor. İbadetler bizi kötülüklerden alıkoymalı, iyiliklere doğru götürmeli, iyiliğe yaklaştırmalıdır. Namaz ibadetinin sadece rükuda, kıyamda durmak, rükuda eğilmek, secdeye varmak gibi hareketlerle sınırlandırmaya kalkarsak o zaman bu namaz ibadeti bir spor hareketine, bir egzersiz hareketine benzer. Oysa ki namazdan gayenin asıl maksadın insanı her türlü kötülükten alıkoyması gereken bir ibadet olduğunu Yüce Rabbimiz bize Kur'an-ı Kerim'de hatırlatıyor ve bu konuda bizleri uyarıyor. Bizim Böyle bir namaz kılabilmemiz için öncelikle namazı neden kıldığımızı düşünmemiz lazım. Rabbimizin bize olan nimetlerini, yaratışını, yaratıcılığını, dilemesini, gecenin karanlığında karanlığın giderek de yerini gündüze dönüştüren, gecenin fecrini gören, buna şahit olan bir Müslümanın Allah'ım sen ne büyüksün, her şeye kadir olansın diyerek onu bilmesi, tanıması ve onun huzurunda secdeye kapanması, onun huzurunda bel bükmesi, onunla irtibata geçmesi, kendi acizliğini, kendisinin yardıma muhtaç olduğunu bilerek Allah'a yönelmesi namazdır. Namaz insana bu şuuru kazandıracak. Zekat hakeza malı temizleyen bir ibadettir. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de namazı ve zekatı hep bir arada zikrediyor. اَلَّذ۪ينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ. Onlar ki namazlarını dosdoğru kılarlar ve zekatlarını verirler diye buyuruyor. Çünkü namaz bizim Allah'a karşı olan sorumluluğumuzu bize hatırlattığı gibi, sorumluluğumuzun karşılığı olduğu gibi zekat da içerisinde yaşamış olduğumuz topluma karşı olan vazifemizdir bizim. Zekat sebebiyle, zekat sayesiyle biz ne yapacağız? Arınacağız. Malımızı, malımızın içerisinden başkasının hakkını arındırmış olacağız. Ziraatla uğraşanlar bilirler. Ağaçları zamanı gelince bahar döneminde, ilkbahar döneminde o aralarındaki zayıf olan, güçsüz olan, kalabalık eden dalları keserler, budarlar. Bir miktar azaltırlar dallardan, yapraklardan, yeşilliğin içerisinden. Oysa bu azaltmak demek, bu azaltma hiçbir zaman o ağacın gücünü azaltmaz. Tam tersine ağacı daha güçlü kılar, verimli kılar, meyvesini olumlu bir hale getirir. İşte vermiş olduğumuz zekat da malımızın içerisindeki fakirin, garibin hakkını ona vermek suretiyle biz malımızın içerisinden onun hakkını çıkaracağız ve malımızı artıracağız. Kırkta bir olarak verilen zekat, kırkta bir olarak zekat veren bir Müslüman, kırkta biri verince, kırktan birini verince otuz dokuz kalmaz. Tam tersine Cenab-ı Allah her bir iyiliği on katıyla, onu yüz katıyla, yedi yüz katıyla çoğalttığı için burada Müslümanın vermiş olduğu malını asla azaltmaz, onun malını çoğaltır. Matematiksel bir hesapla bakıldığında azalması düşünülen malın Allah'ın yardımıyla, inayetiyle arttığını ve kırkın dört yüz olduğunu ve daha da ileriye gittiğini görmekteyiz.
İbadetlerimiz bize olgunluk kazandırmalı. İbadetlerimiz bizi bir seviyeye taşımalı. Ramazan'daki Kur'an-ı Kerim tilavetiyle Kur'an'a yönelip Kur'an'ı anlama programları çerçevesinde hayatımızın rehberi olarak Kur'an'ı koymalı ve Kur'an'ı kendimize rehber olarak belirlemeliyiz. Mukabeleler Kur'an-ı Kerim'i okuma, Kur'an-ı Kerim'i anlamaya, anlama onu yaşamaya, yaşadığımız bu hayatta Kur'an'ı ahlak olarak benimsemeye bizi götürdüğü takdirde inşallah Ramazan mektebini biz başarıyla tamamlamış olacağız. İbadetlerimizin manası ve gayesine uygun bir şekilde ibadet ettiğimiz takdirde inşallah bu ibadetler Ramazan'dan sonra da bizim iyi bir Müslüman olmamızı sağlayacak. Yüce Rabbimiz bize vermiş olduğu nimetini başkalarıyla paylaşmamız gerektiğini bize hatırlatıyor. لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ شَيْءٍ فَاِنَّ اللّٰهَ بِهِ عَلِيمٌ. Yüce Rabbimiz buyuruyor ki لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا, infak edinceye kadar iyiliğe ulaşamazsınız. Allah'ın verdiğinden başkalarına infak etmek suretiyle iyiliğe ulaşabileceğimizi bildiriyor Yüce Rabbimiz. Ramazan aynı zamanda bir paylaşma ayıdır. Bize verilen nimetlerin Rabbimizin nimetlerini başkasıyla paylaşmadır. Son bir e, bayram hatırasıyla sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine'deki bir bayram hatırasıyla bitirmek istiyorum. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir gün bayram sabahında evinden çıktı. Baktı ki çocuklar oyun oynuyorlar. Neşe içerisinde koşturuyorlar. Fakat kenarda oturup da ağlaşan bir çocuk gördü. Onun yanına yaklaştı. Neden ağladığını sorduğunda, neden çocuklarla beraber oyun oynamadığını ve ağladığını sorduğunda, bu çocuk diyor ki, benim üzerimde elbisem yok, benim karnım aç, benim babam Uhud'da şehit düştü. Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onun elinden tuttu. İster misin ki senin baban Muhammed senin baban olsun? İster misin Ayşe senin annen olsun? İster misin Fatıma senin kardeşin olsun dedi. Elbette isterim dedi çocuk. Aldı onu evine götürdü. Karnını doyurdular.
Üzerine bir şeyler giydirdiler. Sonra dışarıya çıktı ve diğer çocuklarla beraber oyun oynamaya başladı. İsmi Cübeyr olan bu çocuğun adını Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Beşir olarak değiştirdi. Beşir bin Akra, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı boyunca onunla beraber kaldı. Diğer çocuklar sordular, ne oldu sana, biraz önce ağlıyordun, şimdi neşelendin. O da dedi ki, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam beni aldı, evine götürdü. Beni karnım açtı, karnımı doyurdular. Sonra üzerime bir şeyler giydirdiler. Artık benim de bir ailem var, benim de bir babam var. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam benim babam, Ayşe benim annem, Fatıma benim kardeşim oldu. Diğer çocuklar da gıpta ettiler, sevin dediler ki keşke bizim de babamız Bedir'de şehit olsaydı. Bütün şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyorum. Bütün yetimlerin Hazreti Peygamber gibi bir hamisi olabilmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. Hepimizi bayramda Yüce Rabbim sevindirsin. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun.